Hepinize yeniden merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çay saatlerinize çok yakışacak, kıyır kıyır çok güzel bir kurabiye tarifi vereceğim. Bu tarifi için malzemelerimiz şöyle. üç buçuk su bardağı kadar unumuz var. bir su bardağı pudra şekerimiz var. dört kaşık Hindistan cevizimiz var. Bu hamurumuzun içine girecek. iki tane yumurta sarısı var. Bu da hamurumuzun içine girecek. Bir paket e, margarinim var. E, bir tane vanilyam, bir tane kabartma tozum var. iki yumurtanın akı ve e, geri kalan e, Hindistan cevizimiz de burada. Ben bir su bardağı Hindistan cevizi kullandım. dört kaşığını hamuruna, gerisini de kurabiyelerimizi bulamak için kullanacağız. Gelin hep beraber bu kıyır kıyır çok güzel olan kurabiye tarifimize geçelim. Bir paket yumuşak margarinimizi kabımızın içine aldık. Üzerine iki yumurta sarımızı, bir su bardağı pudra şekerimizi, dört kaşık Hindistan cevizimizi ekliyoruz. Ve bunları güzelce yoğuralım. Şimdi üzerine burada benim üç buçuk su bardağı unum var. Dikkatlice koyuyoruz. Önce birazını dökelim. Biraz yoğuralım. üç buçuk su bardağı kullandım ben arkadaşlar ama e, bu değişkenlik gösterebilir miktarı, unun miktarı. Yumurtanızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişebiliyor. O yüzden yavaş yavaş ekleyerek normal yumuşak bir kurabiye hamuru oluncaya kadar yoğurun. Gerekirse ekleyebilirsiniz biraz daha. Şimdi kabartma tozumuzu ve vanilyamızı da ekliyoruz. Yoğurmaya devam edeceğiz.
Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Bakın kıvamı şöyle yumuşak bir kurabiye hamuru kadar yumuşaklıkta. Elimize şöyle ceviz büyüklüğünde alalım. Şöyle yuvarlayalım. Şöyle güzelce yuvarlıyoruz. Önce yumurta akına, sonra da Hindistan cevizini güzelce batırarak tepsimize diziyoruz. Şöyle yuvarlıyoruz. Çok fazla bastırmayalım. Şöyle yumurta akına, Hindistan cevizine. Hamurumuz bitene kadar bu işleme devam ediyoruz. Kurabiyelerimizin şekillerini verdik. Şimdi önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derecelik fırında üzeri hafif pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz pişti. İnanın çok güzel, çok lezzetli bir kurabiye tarifi bu. Çay saatlerinizin vazgeçilmezi olacak, inanın bana. Kıyır kıyır böyle kurabiyeleri seviyorsanız mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten söylediğim kadar kıyır kıyır çok güzel bir kurabiye olmuş. Videomu seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi de bekliyorum. Bir dahaki çok güzel ve değişik tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.